Avogadro sayısının belirlenmesi Robert Millikan'ın elektronun yükünü ölçmesiyle ilk kez mümkün oldu. bir mol elektronun yükü Faraday tarafından doksan altı bin dört yüz seksen beş Coulomb olarak belirlenmiştir. Daha sonra Millikan ünlü yağ damlası deneyiyle damlaların düşüş hızını gözlemleyerek elektronun yükünü bir virgül altı yüz iki çarpı on üzeri eksi on dokuz Coulomb olarak ilk kez ölçtü. Aynı zamanda Avogadro sayısının değerini hesaplamak için bu sonucu kullandı. Aşağıda Millikan'ın yaptığı yağ damlası deneyi şematize edilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda doksan altı bin dört yüz seksen beş bölü bir nokta altı yüz iki çarpı on üzeri eksi on dokuz değeri yaklaşık Avogadro sayısına eşittir demiş. Burada e, Millikan'ın elektronun yükünü bulmasıyla ilgili bir durumdan bahsedilmiş. Aslında Avogadro sayısının belirlenmesi de bu sayede olmuş. Parçada ona değiniliyor. Hatta bir Faraday'ın doksan altı bin dört yüz seksen beş Coulomb'a yaklaşık değerine olduğunu ve doksan altı bin dört yüz seksen beş Coulomb değerini elektronun yükü olan bir nokta altı yüz iki çarpı on üzeri eksi on dokuz değerine böldüğümüzde bunun yaklaşık olarak Avogadro sayısına eşit olduğunu çıkarabiliriz. Bu ifade doğrudur. Zaten parçada onu anlatmaya çalışmış. İkiye bakarsak elektronlar mikroskopla görülebilir. Parçada böyle bir ifade söz konusu değil. Yanlış olmuş. Üçe bakarsak bilimsel çalışmalar birbirini destekler. Evet, burada Millikan'ın yağ damlası deneyiyle Avogadro sayısının bulunması anlatıldığı için burada biz bilimsel çalışmaların birbirini desteklediğini çıkarabiliriz. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Yanda verilen kaba aynı sıcakta bir miktar X gazı eklendiğinde karışımın kütlesi yetmiş beş gram, toplam atom sayısı ise dört Na tane olmaktadır. Buna göre yargılarından hangilerinin doğru olduğu kesindir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda karışımın hacmi normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litredir demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Kaba aynı sıcakta X gazı eklendiğinde karışımın kütlesinin yetmiş beş geldiği bilgisi veriliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. İçeride bir mol S O iki gazı var. bir mol S O iki gazının bir molekül kütlesini hesaplarsak bir mol kükürt atom kütlesi otuz iki, iki mol oksijen iki çarpı oksijenin atom kütlesi on altı, toplarsak altmış dört gram yapar. Yani bir mol S O ikinin altmış dört gram yaptığını söyleyebiliriz. X gazı eklendiğinde yetmiş beş gram oluyorsa yetmiş beş eksi altmış dörtten eklenen gazın ise on bir gram olduğunu söyleyebiliriz. Yani X gazının kütlesi on bir grammış. Ve toplam atom sayısı dört Na tane oluyorsa bizim şunu da biliyor olmamız lazım. bir mol S O ikide zaten bir mol kükürt, iki mol oksijen, toplamda üç mol atom var. Ve X ilavesiyle mol atom sayısı dört mol atoma çıkıyorsa demek ki eklenen X'in bir mol atom içerdiğini çıkarabiliriz. bir mol atom bulunduruyor X atomu.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Karışımın hacmi normal koşullarda kırk dört virgül sekiz litredir. Şimdi normal koşullar için şunu biliyor olmamız lazım. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Eğer kırk dört virgül sekiz litre yapmasını istiyorsak elimizde iki mol gaz olması gerekir ama iki mol gaz mı var, bir mol gaz mı var bunu bilemiyoruz. Yani eklenen gazın mol sayısına dair herhangi bir bilgimiz yok. Birinci ifade kesin değildir. İkiye bakarsak X gazının mol kütlesi on bir gramdır demiş. X gazının biz eklenen kısmının on bir gram olduğunu biliyoruz ama bir molün kütlesi olup olmadığı hakkında yine bir bilgi sahibi değiliz. Sadece eklenen kısmın on bir gram olduğunu biliyoruz. üçe bakarsak eklenen X gazı bir mol atom içerir. Evet, eklenen X gazının bir mol atom içerdiğini kesinlikle söyleyebiliriz. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Aşağıda kütle spektrometresinin şematik gösterimi verilmiştir. Analiz edilecek atomun elektron tabancasıyla elektron kaybetmesi sağlanır. Oluşan iyonlar elektriksel alanda hızlandırılıp manyetik alandan geçirilir. Manyetik alanda iyonlar sapmaya uğrar. Sapma oranı yük bölü kütle oranına bağlıdır diye bilgi verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda karbon on iki sinyalinin karbon on üç sinyalinden fazla olması doğada karbon on iki izotopunun daha fazla bulunduğunu gösterir. Evet, şunu söyleyebiliriz. Yukarıda bize manyetik alanda iyonların sapmaya uğradığını ve bu sayede sapma oranının yük bölü kütle oranına bağlı olduğu bilgisi verilmişti. E biz biliyoruz ki doğada karbon on iki izotopu karbon on üç izotopuna göre daha fazla bulunuyor. Hatta burada karbon on ikideki eğri ile karbon on üçteki eğriden bunu çıkarabiliriz. Demek ki karbon on iki doğada yüzdesi daha fazla çıkarılabilir. Bu ifade doğrudur. İkiye bakarsak helyum artı bir ve karbon artı bir iyonlarının yük bölü kütle oranı farklı olduğundan izlediği yollar da farklıdır. Şöyle söyleyelim. Karbonun atom kütlesi on iki. Şurayı düzeltelim tekrar. Karbonun atom kütlesi on iki ve iyon yükü artı bir verilmiş. Helyumun atom kütlesi dört, iyon yükü artı bir verilmiş. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Yük bölü kütle oranına baktığımızda karbon için bir bölü on iki, helyum için bir bölü dört. Yük bölü kütle oranları farklı geldiği için izledikleri yollarda farklı olacaktır. Bu ifade de doğrudur. üçe bakarsak karbon atomunun ortalama atom kütlesi on iki buçuktan büyüktür demiş. Şimdi karbonun izotopu olan karbon on üç ile kıyaslandığında karbon on ikinin doğada bulunma yüzdesinin fazla olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu ortalama atom kütlesini de formülünü hatırlarsak birincinin kütlesi çarpı yüzdesi artı ikincinin kütlesi çarpı doğada bulunma yüzdesi bölü yüz diyorduk. Dolayısıyla birinci atomun kütlesi çarpı doğada bulunma yüzdesi burası daha fazla geleceği için burada on iki buçuktan yüksek gelme şansı yok. on ikiye daha yakın değerlerin gelmesi gerekir. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.
Avogadro sayısı ne kadar büyük bir sayıdır? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç gibi bir sayının beynimiz tarafından anlaşılması zordur. Aşağıdaki tabloda verilenler bize yardımcı olacaktır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda dünyadaki insan sayısı yaklaşık on üzeri eksi on dört moldür demiş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Burada asgari ücret, dünya nüfusu, dünya yaşı, okyanuslardaki su ve Avogadro sayısı değerleri verilmiş. Biz Avogadro sayısını altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç alıyoruz ve bu değeri bir mol olarak kabul ediyoruz. Bizden istenen kimdir? Dünyadaki insan sayısı, yani dünya nüfusundan bahsediyoruz. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri dokuz değerinden bahsediyoruz. O zaman şu bağıntıyı kurmamız gerekir. bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane taneci eşitse acaba altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri dokuz tane tanecik kaç mol yapar dersek buradan altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri dokuz bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçe oranlarsak attım yukarı on üzeri eksi on dört mol yapacaktır. Bu ifade doğrudur. ikiye bakarsak dünyanın yaşı bir mol kabul edilseydi okyanuslardaki su miktarı on üzeri altı mol olurdu demiş. Şimdi dünyanın yaşını eğer bir mol kabul etseydik, yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri altıya biz bir mol deseydik. Öyle diyelim, altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri on altıya bir mol kabul etseydik bize ne diyor? Okyanuslardaki su miktarı on üzeri altı mol olurdu demiş. Okyanustaki su miktarına bakılıyorum. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi iki verilmiş. Bu kaç mol olurdu diye sorarsak altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi ikiyi altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri on altıya bölersek bunlar gidecektir. Attım yukarı on üzeri eksi altı mol yapar. Dolayısıyla bu ifadede ne olacaktır? Doğru olacaktır arkadaşlar. üçe bakarsak mol kavramının günlük hayatta kullanılması zordur demiş. E tabii ki zaten parçada da özellikle bunu söylemiş. Avogadro sayısı ne kadar büyük bir sayıdır demiş. Bunu bizim günlük hayatta kullanmamız oldukça zordur. Bunun yerine daha kolay yöntemleri ne yaparız? Tercih ederiz şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şurada bir düzeltme yapalım. on üzeri on altı yukarı eksi olarak çıkacağı için artı yirmi iki eksi on eksi on altıdan şurası artı olacak arkadaşlar. Yani ikinci ifadede herhangi bir sıkıntı yok. Üçüncü ifadede zaten doğru olduğunu söylemiştik. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır.
Aynı şartlarda sabit basınçlı kaplarda bulunan ideal C iki H dört ve C dört H sekiz gazları için çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda eşit kütlede aldığımızı varsayalım. Acaba kimin hacmi daha büyük oluyor? Şimdi C iki H dördün önce bir molekül kütlesini kullanmamız gerekir. C iki H dört için iki çarpı on iki, dört çarpı birden yirmi sekiz gram gelir. Peki C dört H sekizin molekül kütlesini hesaplarsak dört çarpı on iki artı sekiz çarpı bir. O da elli altı gram gelir. Şimdi eşit kütlede almış olsak, yani elli altışar gram almış olsak, elli altışar gram alalım diyeyim. Bu durumda ne yapmamız gerekir? C iki H dörtten iki mol, C dört H sekizden de bir mol almamız gerekir. Mol ile hacim biliyoruz ki doğru orantılıdır. Çünkü aynı şartlarda sabit basınçlı kapta diyor. Dolayısıyla mol ile hacmi doğru orantılı aldığımızda C iki H dördün mol sayısı daha fazla olduğu için hacmi de fazla olacaktır. Mesela iki V'ye V gibi düşünebilirsiniz. Birinci grafik doğru olmuş. B şıkkına bakarsak mol sayısına karşılık hacim grafiği verilmiş. Biraz önce de söyledim. Mol sayısı ile hacim doğru orantılı olduğu için bir mol alıyorsanız hacim de V kadar olacaktır. İkisi için de geçerlidir. Bu ifade doğrudur. C şıkkına baktığımızda kütleye karşı atom sayısı grafiği, yani eşit kütlede aldığımızı varsayalım. Biraz önce aldık, eşit kütlede aldık. elli altışar gram aldığımızda ne yaptık? iki mol C iki H dört almış olduk. bir mol de C dört H sekiz. Yani iki mol C iki H dört aldık. Atom sayısına bakarsak dört artı ikiden altı, iki çarpı altıdan on iki mol atom var. Peki bir mol C dört H sekiz alırsak ne olur? dört artı sekizden bir çarpı on ikiden on iki mol atom olur. Yani bu durumda mol sayıları bu durum bu şekilde alındığında her ikisinin atom sayısı aynı gelir. Yani mol kütle ile atom sayısı burada doğru orantılı olmuş. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktığımızda mol sayısına karşılık yoğunluk grafiği verilmiş. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir mol sayısı değerinde aldığımızda acaba yoğunluğu C dört H sekizin mi daha fazla? D eşittir M bölü V. Şimdi aynı şartlarda dediği için hacmi sabit alabilirsiniz. Burada mol sayısına karşılık yoğunluk grafiğinde kütle ile yoğunluk doğru orantılıdır şeklinde düşünebilirsiniz. Kütle artarsa yoğunluk büyük olur. O zaman C dört H sekizin kütlesini biraz önce hesapladık. Ne kadar gelmişti? elli altı gram gelmişti.
Peki C iki H dördün kütlesi ne kadar gelmişti? O da yirmi sekiz gram. Eşit kütlede aldığımızda ne yaptık? elli altı gram bundan aldık. bir mol aldık. iki mol de bundan aldık. Yani bu durumda yoğunluğu kimin daha büyük olacaktır? Tabii ki C iki H dördün daha büyük olacaktır. Çünkü C iki H dördün mol sayısı daha fazla oldu. Yani bu ifade yanlış olmuş. E şıkkına bakarsak mol kütlesine karşılık mol sayısı grafiği verilmiş. Burada da evet, E şıkkı için şunu söyleyebiliriz. Mol sayısına karşılık mol kütle grafiği verilmiş. Burada şunu görebiliyoruz. Baktığımızda herhangi bir mol sayısı değerinde aldığımızda mol kütlesi C dört H sekizin daha fazla geliyor. Ki bizim zaten bunu biliyor olmamız lazım. dört çarpı on iki artı sekiz çarpı birden bunun molekül kütlesi elli altı gram. C iki H dört için iki çarpı on iki artı dört çarpı birden bunun da kütlesi yirmi sekiz gram gelir. Yani C dört H sekizin mol kütlesi daha fazla olur. Bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Himalaya dağlarının eteklerinden elde edilen pembe kaya tuzu gastronomi açısından çok önemlidir. Bu tuz düşük sodyum içeriğine sahiptir. Fakat bazı karakteristik özelliklerini sağlayan mineraller bakımından oldukça zengindir. bin gram Himalaya tuzu örneğinde sodyum ve bazı minerallere ek olarak aşağıda belirtilen miktarlarda magnezyum, potasyum ve kalsiyum elementleri de bulunur. Buna göre bir kilogram Himalaya tuzundaki elementlerin mol sayıları azalan sıraya göre aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim, burada miligram cinsinden verilmiş ama çok da takılmayın ya da istiyorsanız dönüşüm de yapabiliriz. Bizim şunu zaten biliyor olmamız lazım. bir kilogram arkadaşlar bin miligram. Dolayısıyla her birinin miligramdan grama dönüşümü yapabilirsiniz. Bu durumda üç yüz altmış miligram kaç gram yapar? bine bölersek üç yüz altmış bölü bin derseniz sıfırdan biri giderse sıfır nokta otuz altı gram elimizde magnezyum varmış. Bu şekilde devam edeceğiz. Yine benzer şekilde üç yüz doksan miligrama da hemen çevirirsek üç yüz doksan bölü binden sıfır nokta otuz dokuz gram. Elimizde ne var diyeceğiz? Potasyum var diyeceğiz. Devam ediyorum benzer şekilde dört yüz seksen miligram. Ne olacak? dört yüz sekseni bine böleceğiz. sıfır nokta kırk sekiz gram kalsiyum elementi vardır diyeceğiz. Şimdi bir kilogram Himalaya tuzundaki mol sayısı soruluyor. O zaman bizim olaya şöyle yaklaşmamız gerekir. M A'larda biliyoruz, mol sayısına geçiş yapacağız. Evet, ben biliyorum ki bir mol magnezyum yirmi dört gramdır. Acaba sıfır nokta otuz altı gram magnezyum kaç mol yapar?
Buradan sıfır nokta otuz altı bölü yirmi dört mol gelir. Devam ediyorum. bir mol potasyum ben biliyorum ki otuz dokuz gramdır. Peki sıfır nokta otuz dokuz gram ka-, potasyum kaç mol yapar dersem o da ne yapar? sıfır nokta otuz dokuz bölü otuz dokuz mol yapar. Son olarak diyeceğim ki bir mol kalsiyum kırk gramsa acaba sıfır nokta kırk sekiz gram kalsiyum kaç mol yapar diyeceğim. Ben biliyorum ki sıfır nokta kırk sekiz bölü kırk mol gelecek. Evet, burada bir, e, dizilim sıralaması için, e, değerleri bulmamıza gerek yok. Yorum bile yapabilirsiniz. Dolayısıyla değerlere baktığımızda en fazla kütle, en fazla mol sayısı magnezyumda, daha sonra kalsiyumda, en sonunda potasyumda olacaktır. Azalan sıra bu şekilde devam eder. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Oda koşullarında bir mol ideal gaz yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Buna göre oda koşullarında kırk dokuz litre hacim kaplayan ideal X gazı ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Oda koşullarında biz biliyoruz ki bir mol gaz yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Bize neyi soruyor? kırk dört litre hacim kaplaması için elimde kaç mol gaz olması gerekir diye sorulmuş. kırk dokuzu yirmi dört buçuğa bölersek iki mol elimizde ne varmış? X gazı varmış. Evet, birinci ifadeye baktığımızda on iki çarpı on üzeri yirmi üç tane X gazı içerir demiş. Hemen şurada konuşalım. Biz biliyoruz ki bir mol X gazı altı çarpı on üzeri yirmi üç tane X gazı içerirse acaba iki mol X gazı ne kadar tanecik içerir dersek on iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik içerir deriz. Bu ifade doğru olur. Kesin doğrudur. ikiye bakarsak normal koşullarda hacmi kırk dört virgül sekiz litredir demiş. Şöyle söyleyelim. Normalde biz ne diyoruz? Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Peki elimizde ne kadar var? iki mol gaz var. Bu durumda ne olacaktır? kırk dört virgül sekiz litre hacim kaplaması gerekir. Yalnız soruda oda koşullarında diye belirtmiş. Bize normal koşullarda soruluyor. Burada geçiş yapmamız söz konusu değildir. üçe bakarsak yapısında iki mol atom bulunur demiş ama şimdi bizim elimizde iki mol X olduğunu biliyoruz. Ancak X'in içerisinde kaç mol atom var bilmiyoruz. Belki üç atomlu. Bilemiyorum, belki beş atomlu. Bilemediğimiz için bu soruya da cevap veremeyiz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.
Normal koşullarda hacmi verilen bir gazın mol sayısı verilen hacmin yirmi iki virgül dörde bölünmesiyle hesaplanır. Normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre olan X Y N gazında toplam bir nokta iki N A tane atom olup kütlesi yirmi dört gramdır. Buna göre N sayısı ve Y atomunun gerçek kütlesi hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyeyim, normal koşullarda biz biliyoruz ki bir mol gaz nedir? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Peki bize ne denilmiş? altı virgül yetmiş iki litre demiş. Acaba kaç mol gaz olur diye sorarsak buradan sıfır virgül üç mol bulmamız gerekir. Yani bizim elimizde sıfır virgül üç mol X Y N gazı varmış. Ve ben şunu biliyorum. sıfır virgül üç mol X Y N gazında bir nokta iki mol atom varmış. Yani dört katı. Demek ki buradaki N sayısı üçmüş ki X Y üçten bahsediyorum. Çünkü ben biliyorum ki bir molünde dört mol atom var. sıfır virgül üç çarpı dörtten bir nokta iki mol atoma karşılık gelir. O zaman N sayısı bir defa üçtür. Devam edersek Y atomunun gerçek kütlesi için şunu söyleyebiliriz. Elimizdeki sıfır virgül üç mol X Y üçün biz aynı zamanda yirmi dört grama karşılık geldiğini biliyoruz. Soruda vermiş. O zaman diyorum bir mol X Y üç olsaydı kaç gram olurdu diye sormamız gerekir. Bu durumda arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsanız yirmi dört bölü sıfır üç toparlıyorum. yirmi dört çarpı on bölü üç, o da seksen gram gelir. Biz zaten X'in atom kütlesini biliyoruz. Buradan Y'ye geçeceğiz. X otuz iki artı Y'den üç tane var, eşittir seksen diyorum. üç Y eşittir seksenden otuz ikiyi çıkarırsak ne gelir? ondan iki çıktı sekiz, yediden üç çıktı dört. Buradan arkadaşlar Y on altı gram gelir. Y'nin bir molünün kütlesi on altı gram ama gerçek kütlesini soruyor. Gerçek kütle neydi? Diyeceğim ki N A tanesi on altı gramsa acaba bir tanesi kaç gram olur diye sorarsak o da ne olur arkadaşlar? on altı bölü N gram olur. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. bir mol için kullanılan Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç yerine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört alınsaydı yargılarından hangileri doğru olurdu diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda bir tane oksijen atomu yüz altmış A K B olurdu demiş. Normalde biz şunu biliyorduk. Yani bir molün eşittir altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneye karşılık geldiğini biliyorduk. Ama artık bir molün altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört taneye karşılık geldiğini bilseydik şunu söyleyebilirdik. N tane oksijen normalde on altı gram. Yani bir mol oksijen on altı gramdı. Acaba tabi bu n taneyi biz altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç aldığımızda böyle diyorduk. Bu durumda ne olacaktı? Bir tane oksijen için konuşurken ne diyecektik? on altı A K B demiş olacaktık. Bu ifade yanlış olmuş. ikiye bakarsak yüz altmış gram oksijen bir mol oksijen atomu içerirdi demiş. Ee, şöyle söyleyeyim. Normalde bir mol oksijen atomu eğer Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olsaydı on altı gram olacaktı. Ancak bunun on katı olduğu için bizim artık bir mol oksijeni de on katı olan yüz altmış gram dememiz gerekiyordu. Bu ifade doğru olur. üçe bakarsak aynı koşullarda oksijen gazının yoğunluğu artardı demiş. Şöyle söyleyelim, oksijen gazının yoğunluğu için şunu söyleyebiliriz. D eşittir M bölü V. Koşullar aynı kaldığı sürece hacim değişmez, sabit kalır. E, kütle artacağına göre normalde öz kütlenin de artmasını bekleriz ama acaba oksijen gazının kütlesi artacak mıydı? Artmayacaktı. Yani yine atıyorum altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç iken O iki otuz iki diyecektik. Ama altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç iken otuz iki yerine artık üç yüz yirmi demiş olacağız. Yani yoğunluğu yine değişmeyecek. Sonuçta kütle değişmeyeceğinden dolayı yoğunluğun da değişmemesi gerekir. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Grafikte X Y dört gazına ait atom sayısı kütle grafiği verilmiştir. Buna göre normal koşullarda sekiz virgül doksan altı litre hacim kaplayan X Y dört gazının kütlesi hangisine eşittir diye sorulmuş. Şimdi şöyle söyleyelim. Normal koşullarda biz biliyoruz ki bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sekiz virgül doksan altı litre hacim kaplaması için elimizde kaç mol gaz olması gerekir? O da ne yapar? sıfır virgül dört mol gaz yapar. Peki devam edersek bize atom sayısına karşılık kütle grafiği verilmiş. O zaman şunu söyleyebiliriz. Elimizdeki bir mol X Y dördün içerisinde bir mol X, dört mol Y, yani toplamda beş N A tane atom varsa acaba grafiğe baktığımızda on tane atom içermesi için elimizde kaç mol X Y dört olması gerekir? Buradan soru işaretini çekersek iki bölü N A mol gerekir. Peki iki bölü N A mol kaç gram gelmiş? M gram gelmiş. O zaman soruyu bu sefer şöyle soruyorum. iki bölü N A molü M gramsa acaba bizim elimizde kaç mol gaz vardı? sıfır virgül dört mol gaz. O zaman sıfır virgül dört molü kaç gram gelir? Buradan soru işareti çarpı iki bölü Na eşittir sıfır virgül dört çarpı M. Evet, buradan soru işaretini çekersek arkadaşlar iki sıfır dördün beş katıdır. O zaman Na çarpı M bölü beş şeklinde gelir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Na ile N aynı şeydir. Onu da tekrar belirtelim. İkisi de zaten Avogadro sayısıdır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. S O üç gazı için Na bölü yirmi değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda dört tane S O üç molekülün kütlesi demiş. Hemen şurada yapmaya çalışalım. Bizim bildiğimiz bir şey var. Neydi o? Na bölü Na tane S O üç. Biz biliyoruz ki atom kütlelerinden yararlanarak S O üçün molekül kütlesini hesaplayabiliriz. bir mol kükürt otuz iki gram, üç mol oksijen üç çarpı on altıdan kırk sekiz, otuz iki daha seksen gram yapar. O zaman Na tane S O üç seksen gramsa acaba dört tane S O üç kaç gram yapar diye sorarsak buradan ne gelir? seksen çarpı dört üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bölü n gram gelir. Burada öyle bir değer verilmediği için birinci ifade yanlış olmuş. B şıkkına bakarsak dört gram S O üç gazının molekül sayısına demiş. Bizim şunu biliyor olmamız lazım. seksen gram S O üç bir mole karşılık geliyor. Dolayısıyla dört gram S O üç acaba kaç mole karşılık gelir dersek, buradan mol sayısını çekersek ne gelecektir? dört bölü seksen yani bir bölü yirmi mol olacaktır. Yalnız bize molekül sayısı dediği için Na cinsinden ifade etmemiz lazım. Bizim şunu biliyor olmamız lazım. bir mol dediğimiz şey Na tane tanecik demek. O halde bir bölü yirmi molde ne olacaktır? Na bölü yirmi tane tanecik olacaktır. Yani molekül olacaktır. Zaten bize sorulan da Na bölü yirmi değeridir. O zaman sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur. C şıkkını analiz edersek bir gram S O üç gazının molekül sayısı demiş. seksen gram S O üç Na taneye karşılık gelirse acaba bir gram S O üç, evet bir gram S O üç kaç tane olur diye sormamız gerekir. Buradan da soru işaretini çekersek Na bölü seksen tane gelir. Dolayısıyla bu zaten olmadı. D şıkkına bakarsak bir tane S O üç molekülünün kütlesine demiş. Şimdi bizim şunu biliyor olmamız lazım. Na tanesinin kütlesi seksen gramdı. Acaba bir tanesinin kütlesi kaç gram olur dersek buradan da seksen bölü n gram gelir. Bu da olmaz. E şıkkına bakarsak bir gram S O üç gazındaki kükürt atomları sayısına demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Bunun seksen gramında kükürt atom sayısı bir mol.
Peki bir gramında ne kadar olur dersek bir bölü seksen mol olur. Ama atom sayısı deyince bunu ne yapmamız lazım? N A'ya çevirmemiz lazım. Bunu bir de N A ile çarparsak N A bölü seksen olur. Bu da olmaz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.